Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Epic Games'in ücretsiz verdiği oyunu oynayacağız. Evet, oyunumuz çok güzel bir oyun. Bakalım bizi neler bekliyor. Ben birazcık baktım oyuna. 2-3 kere oynamıştım. Yani birazcık ilerledim. Evet. Böyle bir çölün ortasındayız. Mummies Anything Beyond the Edge of the Storm. Bu Türkçe altyazıları yazacağım arkadaşlar. Oradan okuyabilirsiniz. Evet. Ve biz bir robot olarak çıktık. Evet, şöyle bir robotuz. Şimdi böyle bir şey almamız istiyor. Evet, bir tane boru aldım. Boruyu şöyle sallayabiliyorum. Evet. A tuşuyla böyle hareketler yapıyoruz. Şunları izlememi istediğini düşünüyorum. Takip ediyorum. Evet, izleyerek gidiyorum. Ve ulaştım. Bir tane el çıktı. Bununla mı geçeceğiz değil mi? Yok, bununla işimiz yok. Biz böyle gideceğiz. Evet, şimdi buraya gelince burada şuradaki gördüğünüz enerji barındaki şeyleri enerji alacağız. Böyle vura vura enerji alacağız. 38 enerjimiz oldu şimdi. Bu 38 enerji ile şeyler atacağız. Şuradaki gördüğünüz 200 enerji istiyor bizden. Şöyle vuralım.
108 enerji oldu. 206, 236, 300, 400 ve evet 441 enerjiyle buradaki kapıyı açıyorum. Açtım. Ve kılıç aldım bir tane. Şimdi Y ve X ile arkadaşlar şöyle yapacağız. X'e bastığınızda böyle buradaki bütün her şeyi alıyorsunuz. 3-4 tane aldınız ve böyle atıyorsunuz. Çok basit. Hemen şöyle aldık, aldık, aldık. Bir vurduk. Bütün her şey oraya geldi. 6000, 10.000 enerjimiz oldu. Burada 5000 istiyor zaten. Rahatlıkla girdik. Şimdi burada bakalım ne yapacağız. Evet. Aynı şekilde burada da böyle. 500 istiyor burası zaten, bir şey istemiyormuş. Evet, şurası kaç istiyor? Burası birazcık değişik şeyler istiyor. 215.000 istiyor burası. Oraya gerek yok. Şurada başka bir tane kapı var. Ama oradaki kapıyı açmak için tabi bizim buradaki enerji şeylerini vurmamız lazım böyle. Ve enerji kapıları açtı. Evet. Bir enerjiyle açtık. Evet, bütün her yeri bu şekilde açtık.
Evet, buradan da geçerken A tuşuna basacaksınız. Böyle böyle hızlı hızlı geçiyorsunuz. Evet. Güzelce geçtik her yerden. Atladım. Evet. Burada kaldık. Burayı aktifleştirdim. Şuraya vuracağız. Evet, az kaldı, bir dakika. Bir saniye, olmadı. Şimdi. Heh, sonunda oldu. Evet. Power Reserves diye bir yere geldik. Atışlar başladı bile. Burada robotlar var. Birazcık sıkıntılı. A'ya basarak buradan geçebilirsiniz. Eğer joystick'le oynuyorsanız. Şuradan da hemen puanları topluyorum. Enerji puanlarımı. 200.000.
10.000 oldu. 20.000. 12.000. 15.000. 5.000 ihtiyacım var. Evet, 16.000 oldu. 17.000. 18.000. Az kaldı, 19.000 olacak. 19.000. Evet, 20.000 oldu. Hadi hadi. Evet. Evet, bunları da hallettim. Hızlıca. Enerji alıyorum şimdi. Diyorum.
Az kaldı. Bakalım kaç istiyor? 35.000. Ama burası daha başka 1000 istiyor. Evet, burası birazcık sıkıntılı olabilir. Kaç istiyor? 5000. Geçtim. Evet, en sıkıntılı yer zaten burası. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. İkinci bölümden devam ederiz. Birazcık sıkıntılı bir bölüm. Burası yani birazcık uğraştırabilir. Evet, bir oyun hakkında zaten bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Enerji alıyorsunuz ve oradaki şeyleri açmaya çalışıyorsunuz. Bu kadar basit bir oyun. Epic Games'ten 1 Nisan'a kadar ya da 2 Nisan, tam olarak hatırlamıyorum. 1 ya da 2 Nisan'a kadar ücretsiz bir şekilde Epic Games'ten alıp oynayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Videomu beğenmeyi unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.